The undisputed, the undefeated heavyweight Champion of the world, Mike Tyson. Hey hey, what's happening YouTube? Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Nisan, Mart, evet Nisan. 5 Nisan 18.06 saatimiz. Bugün bu AYT hız denemesine girdim. Türkiye geneliymiş. Bunun yorumunu yapacağım. Bir de günlük çalışmamdan bahsedeceğim. Buraya notlar aldım. Şimdi öncelikle denemeye gelelim. Şimdi bu deneme nasıl geçti? Şimdi öyle şunu açayım, zaten anlamışsınızdır. Ha, geldik buraya yine. Sos 1 çözdüm ben yine. Bu sayfada 4, 6 doğru. Gerçekten TYT Türkçe'de bu kadar doğru mu olmuyor? Asla şaşmıyor şu 6 doğru. Ama şu arada bir şey çözmüştüm. Şuna bakmayı unuttum. Umarım bu doğrudur. Şimdi burada bir tık kötü. Şimdi tarih 2, 4, 6, 7 doğru. 3 yanlış. Çok da kötü değilmiş. İyi gelmiş. Hah, burası kötü işte. Edebiyat coğrafya 1, 2, 3, 4 yanlış, 2 doğru. Burada bir tık bir net. Neyse, kafi. Şimdi geldik biz asıl mesleğimize. Matematik. Şimdi matematik. Şu soruda şimdi matematiğim kaç geldi? 2 yanlış geldi sanırım. 37,5 geldi. Şimdi şu soruda neyden patlamışız biliyor musunuz? Şimdi ben şurayı 0 noktası almıştım. 15.75 buldum cevabı. Cevap 16.75 çünkü şu 1 metreyi de ekleyecektik. Yere göre soruyordu yüksekliği. Orada patladık abi. Bir tane gitti bok yere. Sonradan burada da yine patladık. Niye patladık? Burada saymayı unuttum. Yani şurada kaç tane bundan olabilir diyordu burada. Dedim 8 saymışım. Sadece şu orta noktaları saymakla oluyormuş. Bilmiyorum, bence yorumumu yapacak olursam şimdi 3 kısma ayırayım matematiği. Bir temel kavramlar, ilk 10 soru kısmı. İkincisi şu fonksiyon ve aslında fonksiyon kısmını ilk 1'e dahil edebiliriz. Sonradan bir integral kısmı var, türev integral kısmı. Bir de geometri kısmı olarak ayıracağım şimdi. Bence bu sorular çok zor değildi. Normal sorulardı yani, güzeldi. Şu sorular yani gayet güzeldi bence. Orta seviyeydi. Bence türev kısmı bir tık kolaya yakındı. Ama yine çok da kolay sorular yoktu yani. Yani zorlayıcı soru yoktu diyeyim. Hepsi orta seviyeydi genel olarak zaten. İntegral kısmında şu soru bayağı kaliteliydi. Şu soru da bayağı iyiydi bence. Bu ikisi öyle. Şimdi bundan sonra geometriye geldik. Geometride şu soru bayağı sağlamdı yani. Sinüs kosinüs sorusu. Şurada bir tane orta seviye bir soru vardı. Ben biraz matematiği sallayarak çözdüm. Geometri kısmını. Sallayarak çözdüm de mantık yürüttüm. Yani mesela dedim ki şurada şuradan şu ortası dik olur dedim. Ama niye dik olur bilmiyorum. Dik olur dedim, doğru çıktı. Yine burada da 15 20 25 üçgeni vardır dedim. O da doğru çıktı. Ben bir tık böyle çözüyorum soruları. Bunu aşmam lazım. Öyle işte. 2 tane geometri full. 2 tane matematik yanlışım var. Fende de bir yanlışımız var.
O yanlışımız da bu sayfadan. Süper iletkenler kısmındanmış bu. Ben fiziği bitirdim sanıyordum ama sonda 2 videom kalmış Özcan Aykın'dan. Yani bu süper iletken ferromanyetik özellikle. Bunu bilmiyordum. Buna bugün çalıştım o yüzden. Ona da geleceğiz. Onun dışında bence fiziği gayet iyiydi. Şimdi güzel sorulara bakacak olursak. Bu soru güzeldi bence. Ya da ben bilmediğim için güzel geldi bana. Sonradan şu soru bayağı iyiydi. Burada mekanik enerjileri azalıyor, doğru olacak. Çünkü şunlar dönüyor. Bir kısmı dönme enerjisine gidecek. Kimyası bence orta seviyeydi. Çok zor değildi. Bir tık kolay, orta kolay da diyebilirim. Ama şu soru iyiydi. Bu soru da iyiydi. Şimdi bence biyolojisi de orta seviyeydi yine. Aslında biyolojide şu soru bayağı sağlamdı. Bir tane bitkiden sağlam soru vardı. Bağışıklık sorusu güzel oluyor genelde. Böyle işte. Toplam SOS 1'i saymadım ama matematik 2 yanlış, fen 1 yanlış, sayısal 76-25 sanırım. Evet. İşte Türkçe'de bir 15 falan gelmiştir diye düşünüyorum. 7 doğru, 2 doğru, 9 doğru, 6 doğru. 15 doğrum var işte. 12 net falan gelmiş büyük ihtimalle o da. Şimdi günlük çalışmamıza gelelim bir de son olarak. Ayrıca arkadaşlar bugün şey hakkında konuşacağım bundan önce. Şimdi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim şimdiden. Bugün canlı yayın açıyoruz saat 8.30'da. Başlayacağız büyük ihtimalle. Ya da 8'de başlarız ya. 8, 8.30 düşünüyordum ama 8'e başlarsak iyi olur. 12'ye kadar en az. Bilgisayarım tamir oldu şöyle. Daha yeni. Bilgisayarcıdan geldim. Sonunda kavuştum. Gelmek isterseniz gelin. Birlikte ders çalışacağız. Böyle ben kameramı takacağım. Güzel bir şey olur bence. Bakarım. Kronometre falan ayarladım OBS'ten. İşte birlikte bir 100 dakika ders düşündüm. İşte 20 dakika mola, 2 saatlik 2 saatlik. 3 tane atsak 6 saat mis gibi. 300 dakika saat. 5 saatin çalışmış olacağız. Şimdi geldik bugüne. 3 saat bu. 3 saat de bu. 6 saat çalıştık şimdiden. Saat 6. Gayet iyi. Şimdi ne yaptık? AYT denemesi attık. 76-25. Yapıştır. 1 saat süper iletkenler çalıştık. O soruyu yanlış yaptıktan sonra çok iyi. Zaten bir de AYT matematikten çalıştım. Şu organikten de 2-3 test çözdüm. Böyle 3 saat oldu. Nasıl oldu bilmem. Bir tık oyalanmış olabilirim o konuda. Neyse, genel olarak böyleydi. Bugün yayında görüşürüz umarım hepinizle. Bildirimleri açarsanız ulaşabilirsiniz oraya. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.